İşte arenalar Fatih Ares orada. Hemen yanına gideyim de arenadan kazandığı paraları alayım. Bizim Yıldırım abiye götüreyim lan. Arenada Fatih Ares. Kazandığım paraları ver yoksa ölürsün. Yıldırım abiye götüreceğim patronumuza. Ne oluyor lan? Sen de kimsin Doberman, ne istiyorsun? Ben paralarımı vermem. Bunları kendi bileğimin hakkıyla kazandım. Bileğimin kuvvetiyle kazandım. Bunları benden alabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Bunları kolay kolay vermem. Bak kardeş, sen bizim nasıl birileri olduğumuzu bilmiyorsun. Biz mafyayız. Hem de kemik kıran mafyasıyız. Bizim liderimiz kemik kıran Pitbull Yıldırım. Sen abi de sen onu görmedin. Görsen var ya korkarsın. O yüzden ver. Canın acımasın Pitbull. Çık önümden, şu parayı alıp gideyim. Hemen alalım. Bırak lan paralarımı. Emeğimle kazandım lan. Vermem. Vermem diyorum kardeş. Vermem. Emeğimle kazandığım bir şeyi kimselere yar etmem. Sen kimsin lan? Kimsin ki? Pitbull Ares'i döveceğim lan. Pitbull Ares'in parasına çökeceğim. Vermem diyorum, anlamıyorsun. O yüzden dayaktan anlarsın lan o zaman. Dayaktan anlarsın. Siz iyi bir dayak hak ediyorsunuz. Al lan al. Nasıl? Dur tamam, istemiyorum. Yıldırım abi ileteceğim mesajını. Başlatma lan Yıldırım abine. Başlatma. Sen kimsin benim paramıza çöküyorsunuz lan? Kemik kıran mafyasıymış da. Zartmış, zurtmuş. Evet arkadaşlar, videoya ilk dakikalarından heyecanla başladık. Bugün Pitbull Ares'e devam ediyoruz. Pitbull Ares Doberman'ı dövüyor ama niye? Parasını aldığı için. Lakin Doberman'ı da başaramadım. Seriye öyle bir hayvan gelecek ki bugün. Pitbull Ares abisiyle tanışacak. Bakalım bu bölümde neler olacak? Bu bölümde başımıza neler gelecek? Hangi olaylardan atlayacağız? Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Haydi izleyip görelim. Bu kadar mısın lan? Bu kadar mı? Benim paralarımı alabileceğini zannettin kardeş. Kimse benim paralarıma çökemez. Hiç kimse.
Vay. Demek gönderdiğim adamı gördün. Zaten biliyorum senin gibi bir arenalar Fatih'in o parayı alamayacağını. Ben almaya geldim. Ben kemik kıran mafyasının lideri Yıldırım'ım. Tanıştığım memnun olmadım. Adamımı dövmüşsün. İyi misin Georgie? İyi misin? Abi bu çok güçlü. Sana göre güçlü, bana göre güçlü değil. Pitbull gel buraya. Sen kimsin lan? Yıldırım mı? Yıldırım. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kim olacağım? Ben Yıldırım'ım. Kemik kıran mafyasının lideri. Oğlum bu hayvan kim lan? Kıysa benimle dövüş lan. Benimle dövüş gel. Gel gel, fazla canın yokmayacağım. Kemik kıran mafyasına bulaştın lan. Daha doğrusu biz sana bulaştık ama olsun. Paranı ver, haraç kesiyoruz lan senden. Zaten George'nin beceremeyeceğini anlamalıydım. Georgie basit bir hayvan ama ben değilim. Öleceksin Pitbull, öleceksin. Haracını vermedin, zorla alırız, zorla alırız. Zorla da kuvvetle dövüşle alırız. Hiç sıkıntı değil. Bana kimse saldıramaz lan. Saldıramaz. Sen kimsin ki arenalar Fatih Ares'e bulaşıyorsun lan? Kimsin ha? Benim gibi güçlü bir rakibe bulaşıyorsun. En güçlü Pitbull'a bulaşıyorsun lan. Sana öğretmediler mi tanımadığın hayvanlara bulaşmamayı? Yıldırım he? Öğretmediler mi? Lan benim babamın ismi Thanos. Benim öbür babamın ismi de Eşkıya. Kimse bana rakip olamaz. Dur, dur bir dakika. Ne duracağım ben? Niye pes mi ettin yoksa? Pes etme lan. Az önce ne dedin? Babam ne dedin? Babam Thanos dedim. Sen de mi ondan korkuyorsun? Bir dakika, bir dakika. Sen benim kardeşimsin. Kardeşim. Her yerde seni arıyordum. Sonunda buldum. Senin baban Thanos değil mi? Değil mi? Benim babam da Thanos. Sen benim ufak kardeşimsin. Merhaba kardeşim. Nasıl lan? Sen benim abim misin? Abim Yıldırım. Sen misin? Yıldırımmış lan abim benim. Mafyaymış.
Resmen babamın oğlu çıktı. Yani abim. Abi, paramı almayacaksın değil mi? Bak, seninle dövüşmek istemiyorum. Lan manyak mısın sen? Senin paranı ben niye alayım? Kardeşimsin sonuçta ben. Mafyayım ama kemik kıran mafyasıyım. Neyse gel kardeşim, seninle bir konuşalım. Gel gel. Gel şöyle gel. Konuşalım. Ya o benim de tasmam ya. Ben de tasmamı unutmuşum burada. Hemen alayım tasmamı. Ne oluyor lan orada Doberman'la Pitbull? Lan. Bu. Oğlum Yıldırım. Senin ne işin var lan burada? Karşıma çıkma demedim mi ben sana? Baba, asıl ben sana karşıma çıkma demedim. Kardeşimle konuşuyorum. Kardeşimi bulmuşum. Ben gerçekten doğru söylüyormuş. Benim abim lan. Babacım, hiç kavga etmeyin. Abimi buldum ben. Abimi. Aslan abim Yıldırım. Babacım, ben resmen yıllar sonra abimle karşılaştım. Ne yapayım abicim, canım abim. Ulan nasıl buldun lan? Gerçi mafyasın, kemik kıran mafyasın öyle değil mi? Babacım, ben sana kızgınım. Bizi küçükken bırakıp gitmiştin. Ama olsun, kardeşime buldum ben ya, neyse. Aslan kardeşim benim. Paranı ellemeyeceğim. Abicim, paranın lafı mı olur, al senin olsun abi, ben seni bulmuşum abi. Seni bulmuşum. Nasılsın lan? Babacım, abimi buldum baba, abimi buldum abimi. Abimi buldum ben baba. Abimi buldum. Sakin ol kardeşim. Artık seninleyim. Yani sizle beraber yaşayacağım. Tabii izin verirsen. Veriyorum abi. Vermem abi, dalga mı geçiyorsun? Verdim gitti abim. Ailemizdensin artık. Hep ailemizde kal. Babacığım. Bu arada benim oğlum sende değil mi? Benim oğlum Kömür. Evet, ben de ya oturuyor. Mama yiyor. Kuru biftek falan, kuru mama falan yiyor işte oğlum. Kardeşim, sen aile mi kurdun? Vay, yakışır kardeşime, aile kurmuşsun. Yakışır sana. Yok abi, aile kurma değil ya. Bir tane pitbull zebani vardı. Bu çocuğun peşine düşmüş. Ben de bunu kurtardım ve onu evlat edindim. Gerçekten üzüldüm kardeşim. Gerçekten. Olabilir ama sen de babasın sonuçta. Neyse, bugün videonun kapanışını ben yapacağım. Videonun sonu. Görmüş olduğunuz gibi kardeşimi buldum haraç mevzusunda. Neyse, ben Kemik Kıran Yıldırım. Kemik Kıran Mafyası'nın lideriyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Pitbull hayatında Pitbull Ares abisi Yıldırım'la dövüştü.
Gerçi abisi Yıldırım araç almaya geldi ve dövüştü, abisini yendi işte. Sonrasında Ares dedi ki ben Thanos'un oğluyum dedi. Pitbull Yıldırım'da konuştu falan. Sonrasında Thanos geldi. İşte böyle arkadaşlar. Gel siz video izlesin. Ben niye öyle geçiyorum lan? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim açın. Hoşçakalın. Bay bay.